Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii kötü bir haber geldi. Bu haberi de kısa bir videoyla sizlere duyurmak istiyorum. Çünkü ee, bir video yükledik. Hemen arkasına diğerini yüklemeyelim dedik. E, bunu da iftardan sonra inşallah akşam saatlerinde paylaşırız. Batagov'un bir sakatlık haberi geldi. Maalesef adele yırtığı, minimum üç dört hafta Batagov formasından uzak kalacak. Tabii bu kriz döneminde stoper bölgesinde özellikle çok ciddi eksikliklerimiz var. Savic'in bir sakatlığı var. Hüseyin Türkmen'in bir adele yırtığı var. Gene aynı şekilde şimdi buna Batagov'un eklenmesiyle beraber bütün plan ve programımız alt üst oldu. dokuz günde üç tane maçımız var. Çok önemli. Ee, takımımızın en önemli isimlerinden bir tanesi. Bana göre son haftalardaki ayakta kalan hani tek isim diyebileceğim, istikrarlı tek isim diyebileceğimiz Batagov maalesef arkadaşlar adelesinde bir yırtık tespit edildi. M R'a girdi. Burada gelen haber e, minimum üç hafta oyuncunun olmayacağı. Tabii bir hafta milli takım arası var. Artı Göztepe var. Artı bir kupamız var biliyorsunuz ve Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçına yetiştirilip yetiştirilemeyeceği önemli Batagov'un. Burada Savic'in bugün de antrenmana çıkmadığını görüyoruz. Tabii dün çıkmamıştı. Bugün fotoğraflara baktığımızda gene antrenmanda yoktu Savic. Savic'in de olmaması, Batagov'un da olmamasıyla beraber savunma hattında ciddi problemler var. Peki B planı bir tek Serdar var, Ali Şahin Yılmaz var. Hoca bu ikisinden hangisine güvenir? Ali Şahin'i oynatır mı? Ya da Serdar'ın yanına hoca orta sahadan Okay'ı koyar mı? Luslam'ı çeker mi? Mendi Luslam yapar mı? <laughs> Diye bugün düşündüm ulan dedim. O kadar altı numara aldık. Hep söylüyoruz işte Luslam var, Okan var, Okay var, e, Mendy var derken abi gene stopere döneceğiz gibi gözüküyor. Bu iki oyuncudan iki tanesini gene stopere çekebiliriz. Ali Şahin Yılmaz'a değer verir mi? Yani önem verip şey e, kullanmak ister mi? Bu birazcık önemli konulardan bir tanesi. Ali Şahin Yılmaz bir oynadı. E, maalesef Galatasaray maçında talihsizlik oldu. Çarptı, gol oldu kendi kalesine. Ertesi maç oynadı. Taraftarımız yuhladı ki ben doğru bulmuyorum bunu. Ama şimdi geldiğimiz noktada stoper mevkisinde bu kadar eksik olan bir ortamda, hele ki en önemli maçımız var, Bodrumspor maçı. Bu maçtan önce de stoper mevkisindeki eksikliklerimiz gerçekten benim de canımı sıktı. Bugün hatta videomuzda da değerlendirme yaptım. Ee, Batagov'a dedim ki ya çok iyi bir çıkış yakaladı oyuncu. Çok önemli işler yapıyor. Piyasa değeri yükselen en önemli oyunculardan bir tanesi konumunda. Ukrayna milli takımda da oynayacağını düşünüyoruz. Emin adımlarla gidiyor dedik. Gerçekten nazar değdi. Daha önceki videolarımızda da diyorduk hani Batagov oynuyor. Yanına kimi koyarız? Yanına hangi oyuncuyu çekeriz konuşuyorduk.
Ama maalesef böyle bir sakatlık oldu. Ben de iftara davetliyiz. Böyle videomuzu çekmek fırsatı olmayacaktı. Arabadayken sizlere de böyle bir kısa bir video hazırlayayım istedim. Batagov konusu böyle arkadaşlar. Değerlendirme yaptığımızda önümüzdeki günlerde göreceğiz. Savic'i gerekirse idmana çıkartmasınlar. Mumyalayacaklar mı, pamuklara mı saracaklar, ne yapacaklarsa Savic arkadaşlar maç gününe saklayıp e, Göztepe maçında oynatmak lazım. Ya da eğer Savic risk edilecekse maalesef diyorum Göztepe maçından da e, fedakarlık yaparak Bodrumspor maçını hazırlamamız lazım. Çünkü Göztepe maçında kaybetsek de evet biz Fatih Tekke geldi kazandık bir hava yakalayalım diyoruz ama Göztepe maçını kaybetsek de e, onu bir şekilde telafi edebiliriz. Ama Bodrumspor maçı bizim için telafisi çok zor olan bir maç. Sezonun maçı, sezonun devamı. O maç bizim için çok kritik olduğu için stopersiz bir Trabzonspor takımı neler yapabilir? Sıkıntı. Oyun anlamında her an her şey olabilir. Bakalım burada da böyle bir durum var. Savic'i korumak gerekiyor diye düşünüyorum. Onuachu ile alakalı hemen kısa bir detay vereceğim. Arkadaşlar Hasan şey e, başkanları şöyle söyledi. Biz Onuachu ile görüşüyoruz demişti. Bugün çıkan haberde Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir isim Onuachu. Her zaman başkanımız biz kontak halindeyiz. Onuachu ile görüşüyoruz dedi. Onuachu ile Beşiktaş takımının ilgilendiği teklif yapma hazırlığı var diye bir haber çıktı. Bu haberin doğruluğu başkan zaten bunu söyledi. Ben Onuachu istiyorum getireceğim dedi. Bu zaten başkan tarafından doğrulandığı için Onuachu hamlesi var. Bu çok önemli. Trabzonspor takımımızda da e, transfer biraz erken başlayacak gibi gözüküyor gene. Biz erken başlıyoruz. Aa, Trabzonspor takımımıza bakın erken transfer yapıyor. Erkenden transferi açtık. Bakın görüşüyoruz diyoruz ama yapılan transferlerde gene de hata yapabiliyoruz. Acele başlıyoruz. İşi bitireceğimiz isimleri sona bırakıyoruz. Bu erken başlamak değil abi. sekiz numara. Bugün videomda hatta bir arkadaşımız yazmış ki abi ben e, biz demiş gördüğümüzü bu yönetim görmüyor mu? sekiz numarasız nasıl transferi kapatırlar diye bana yazmış. Gene aynı senaryo. Bizim gördüğümüzü bu kulüp görmüyor mu yöneticiler değil mi? Gene. Gene sekizi sona mı bırakacağız? Gene e, başka oyuncular mı? Başka özellikle oyuncular mı alacağız orta sahaya? Bugün mesela Gürcistan'ın orta saha oyuncusu geldi abi, adam bildiğin basan, koşan, pres yapan, bozan bir adam. Yani bizim böyle bir adama ihtiyacımız var mı? Evet var ama altı numaralardan kaç tanesiyle çıkacağız? Nasıl radikal kararlar çıkacak buradan? Bunlar önemli detaylar. Ben de elimden geldiğince bunları sizlerle beraber paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, Draguş'un bu arada kaçırdığı pozisyonları atmışsınız bana. Gördüm hele ki bir tanesinde inanılmaz altı pastan gol kaçırmış. Ama Draguş'un performansının da inşallah artması bize olumlu yansıyacak. Ben Draguş'tan umutluyum. İnşallah bu golleri hani dedim nasıl gol kaçırdı ne yaptı bilmiyorum dedik. Böyle arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar pardon, hayırlı iftarlar diyorum. İftarı bekliyoruz biz de. Allah'a emanet olun.